Zor gelmez mi Ayas Paşa? Hem kızını hem de bacını kaybettin.
Çok badireler atlattık paşa. Uzakta olsalar da iyiler. Benim de canım sağ, onların da.
Yıllar geçecek. Kızın seni kötü bilir diye korkmaz mısın?
Korkarım. Lakin varsın bilsin. Paşalık, ikbal, siyaset. İşte böyle bir şey paşa.
Paşam, hiç ikbal hırsın oldu mu?
Olmadı. Hırs olmadı. Ama hizmet etme aşkıysa başka mesele. Asıl sen söyle paşa. Senin gönlüne girmedi mi?
Girmedi desem yalan olur.
Hayreddin Reis'e Kaptanı Deryalık verildiğinde sevindim paşa.
Elbette. Benden daha iyiydi çünkü. Hak onundu, yerini buldu. Bu devlet büyüyecekse hakkı olanla büyür paşam.
Gel.
Paşam, hünkârımız Kanuni Sultan Süleyman Han, Ayas Paşa'ya sadrazamlık mührünü gönderdi. Sizi yeni sadrazam olarak atadı.
Hayırlı olsun paşam. Büyük saadet.
Bu mühür değil paşa. Bu iki tarafı keskin bir kılıç. İşte İbrahim Paşa'nın canına mal olan mühür bu. Bu mühür öyle bir kılıç ki paşa. Bunu düşmana sallarsan âlâ. Ama paşa, bu kılıcı dosta sallarsan Döner seni keser.
Her daim düşmana sallayasınız o kılıcı. Allah mübarek eylesin.
Amin paşam. Amin. İnşallah.